Dayısı, şey, amcasının oğlu Ali dayının, o kadar bir güzel adamdı ki. Çok güzel. Karlı kız güzel o vardı. Ulu güzel, açık renkli.
Hem de deli.
O değil, o evli yok. Onun da Zinnet halam vardı. Nazlık bir karı, çok iyi bir karısı vardı. Şey yıkaydı. Cansu.
Ha.
Bu sefer babamla amcam, o an işte Ali dayım gezeymişler arkadaşlar genç zamanlar. Amcam da çok şey, kimseyle bağdaşmazdı amcam. Bu şeyde, amca Ali dayımı hiç sevmezdi. Bak da Allah nasıl düşürüyor. Ali dayım kırıkçı, kırıkçı köyümüz ha. Bir yerin kırıldı mı hemen git kaç tarafa duyacak Ali dayım. Ondan sonra bu rahmetli Sevnaz'la, o büyüyordu, ben kurtuldum. Oynarken, biz o da çocuk demek. Oynarken millet oturuyor diye. Bu gidiyor, o düştü, elini vuruyor köşeye. İşte kırılıyor beli. Beli, bile kırılıyor. Ben onun üstüne, onun da eli kırılıyor. Elini köşeye vuruyor. Uçumuz var, hem içimiz var, hallettik onu. <laughs> Böyle.
Ay, inanmıyorum.
Kırıldı kolu. Ali dayım da oraya kırıkçı, köy yanımızda. Ali dayım geldi, Allah rahmet eylesin. O hem kırıkçıydı hem okurdu. Okuması vardı, onun bir kitabı vardı. Dediler ki, o dediler, sircidir. <laughs> Karla kaldır, ben bir şey bilmiyorum.
Ha, büyü mü yapıyor?
He. Öyle de bir şey varmış. İsmi Enam diyor.
Ama hep kadınlara yapıyor büyüyü, öyle mi?
Öyle bir şey. Şöyle, o Deli Muhammed'in karısı Emine ismi, babamla beraber gezermişler babam. Bunu benim karıma göz koydular diye o Deli Muhammed şey etti, girdi babamın yoluna. Babam gelirdi yukarı yerden. Babama nazağı en dururken babam nazağı kaptı elinden. Yola çıktı, yol baskısı yaptı. Sen benim karının peşine geziyorsunuz siz. Babam ne gezecek karı, karı iki defa evli, bir evli, bir de gitti, bir daha evlenmiş, genç karısı var da. Daha babam eve gelmedi, biz iki kızıydık, Mevlüt'le ben, anlamış, iki kızı, babamın daha çok. Öyle oradan aşağı doğru gitti amcama. Amcam gitti şeye, Aşağıda bir yer, hani buraya nasıl karakol var ise Meze tarafını oraya da var idi. Dedi ki babam nazar doğuşurken kesti bunun kulak tozunu buralarını. Kan çıktı da değil mi öyle?
Ne çıksın?
Doğuşçu da nazar.
Hoş ölmedi.
Yok yok. Ama yaralandı. Kanadı, kan çıktı. Çevirirken nazar o da adamdan genç adam. Büyük uzun boylu bir adam. Hadi dedi amcam ki böyle böyle oldu dedi. Ben vurmadım nazar ama dedi. İnanmazlar dedi. Nazar kesti dedi. Deli Muhammed dediler orada. Kanadı dedi amcam ki bu kan çıktı dedi bu dedi.
Hiç gitmeyecekti. Bırakacaktı adamı, gidecekti. Gitti.
Ben duydu da nazar kesecekti babamı.
Hayır hayır. Gitmeyecekti. Hoş ölmedi.
Yok.
O zaman ne gerek var?
Gide şikayet eder de gene aynısını.
O şikayet ederse meşru müdafaa der. Bana saldırdı.
Şimdi amcam gitti karakola sordu. Salah'a o şey. Dediler ki kan çıktı dedi. Babam ondan 4 sene, 4 ay yattı biliyor musun? Oldu. Kan çıktı dediler bu.
Ondan sonra oldu mu çocuğu?
Karı çıktı gitti. Karın çoluk çocuğu oldu. Oğlu oldu bir iki tane. Onun kendinin çocuğu olmuyordu. Bu sefer o tedavi oldu. Babam da gitti kapısı. Anamı taşıdı. Çamaşırlarını yıkadı.
Zavallı anneannem.
Ha, taşıdı. Ama hoş Salah'a bu hapis yoktu. Çarşıya gidiyor geliyordu anam da değil mi öyle?
Çok göz açık kadınmış.
Ha. Bilir mi? Yemek eder götürürdü orada. Bir şeyler de götürürdü. Anam taşıdı yemek, çamaşırlar gelir yıkardı. Kuruturdu, götürürdü da gene de bir şeyler de yemek götürürdü anam babama. Karısı o Deli Muhammed'in karısı isim de Emine'ydi. Çıktı ondan.
Ona mı diyordu şey şarkı?
He, he. He, he, he. Ondan sonra o deli, o da şey, Çolak Muhammed derdiler. O da iki evli. Bir karısı ölmüş. Birinin de çoluğu çocuğu var. Rakibe'ydi ismi. İsmi de Rakibe.
Vay canına.
Bu eve götüremez. Bu Emine oradan çıktı mı?
Ondan sonra mı şarkı yaptı?
Ha, onun bir evi var.